Merhaba arkadaşlar, bugün size sayı robot ve harf robotlarımı göstereceğim. İlk önce burada L var. Sonra da dönüştüreceğim. Burada Z var. Ee, burada D var. Burada T var. A var. S var. Bir de şöyle bir çekiç var. Şimdi sayı robotlara geçiyoruz. iki var. Koyayım. beş var. bir var. dört var. Bu uçağa dönüşüyor. Burada gösteriyor. Böyle uçak oluyor.
Biraz kekik.
Bu da bir tank oluyor.
Kekikle
Bu da bir helikopter oluyor.
ha,
Bu da bir tanka dönüşüyor. Bu T dinozor oluyor. Bu da bu da bir zürafa gibi bir şey oluyor.
Lan sen o Mustafa'nın getirdiği
İsmini bilmiyorum. Bu zürafa oluyor.
tavuğu
Bu karınca oluyor. Bu bu da kaplumbağa oluyor. Bu deniz atı oluyor. Bu da bu da çekiçle vuruyor. Hemen göstereyim. Böyle. Buranın yine var.
peynir yok mu?
Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Videomuz bu kadardı. Alt kısmından şuradan abone olup şuradan beğeni olup bize katılabilirsiniz. Görüşürüz.